Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün transfer söylentilerine bakacağız. Jonathan Duran Fenerbahçe'ye kiralık olarak gidecek. Bence iş yapabilir Fenerbahçe'den, üzerinden 9 puan. Anderson Talisca Fenerbahçe'den Flamengo'ya gidecek. Yani bence Talisca için kötü bir takım, üzerinden 4 puan. Ciro Immobile Beşiktaş'tan Bologna'ya gidecek. 10 üzerinden 9, iş yapabilir belki. Rodrigo de Paul Atletico Madrid'den Galatasaray'a. Sinirli bir oyuncu ama yine de iş yapabilir diyoruz. Üzerinden 9 puan. Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye, ne alaka? Çünkü Uğurcan Çakır benim için Trabzon efsanelerinden biri. Çünkü yıllarını verdi. Bence saçma bir söylenti, gerçekleşirse iş yapabilir. Onun üzerinden 7 veriyorum. Haller Dortmund'dan Antalyaspor'a. Antalyaspor güçsüz olduğu için, yani güçlü de tam güçlü değil. İş yapabilir, onun üzerinden 8 puan. Fred Fenerbahçe'den Everton'a. Fred bence Fenerbahçe'de iş yapıyor. Everton'da saçma bir şey yani, güçlü takımlar olsaydı puanı yükselebilirdi. 6 veriyorum. İlkay Gündoğan Galatasaray'a Manchester City'den. İlkay zaten anlıyor. İstanbul'a da geldi. Yani bunu resmi sayabiliriz birazcık da olsa. 10 üzerinden 9 ama Galatasaray sanırım orta saha hattını komple değiştirecek. Mustafa Hekimoğlu Beşiktaş'tan Ajax'a. Sanırım 11 milyon falan verdiler Ajax. Bence parlayabilir Ajax'ta, onun üzerinden 9 puan. İlkay Gündoğan'a puanımı da söylemedim diye hatırlıyorum. 10 üzerinden 9. Guedes Beşiktaş'a gelecekmiş Wolverhampton'dan. İş yapabilir. 10 üzerinden 7 puan. Bakayoko PSV Eindhoven'dan Fenerbahçe'ye, yani Jonathan Duran iş olmazsa Bakayoko olabilir. Güzel bir transfer. 10 üzerinden 8 veriyorum. Voh Reims'ten Trabzonspor'a, yani gelirse iş yapabilir yine. Ona da üzerinden 7 veriyorum. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'den Antalyaspor'a. Kırmızı kart görme riski çok fazla olduğu için ama yine de iş yapabilir. 10 üzerinden 6.
Pau Nacho Southampton'dan Trabzonspor'a, yine eski takımı sanırım hatırladığıma göre, iş yapabilir, 10 üzerinden 8. Alvaro Morata Galatasaray'dan Como'ya. Yani Galatasaray Icardi uzun zamandır oynamadığı için formdan düştü. Osimhen iş olmazsa Alvaro Morata forvette iş yapacağı için bu transferi 10 üzerinden 3 veriyorum söylentiye hatta, pardon. Tayyip Sanuç Beşiktaş'tan Kasımpaşa'ya iş yapabilir, 10 üzerinden 5. Un Chunsan, adını tam okuyamıyorum. Liverpool'dan Bayer Leverkusen'e 6. Son iki sezonda gol sayıları çok az diye hatırlıyorum. 10 üzerinden 6 veriyorum yine tekrardan. Derrick Köhn Galatasaray'dan Eyüpspor'a. Osimhen'i almak ve diğer transferleri almak için para lazım. Galatasaray zaten parası çok ama yüksek reytingli oyuncular için fazla para vermeleri gerek. Bu transfer de Galatasaray'a para kazandırabilir. Seneden altın. Lincoln Fenerbahçe'den Antalyaspor'a yine iş yapabilir ve 7 veriyorum iş yapabileceği için. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.